Merhaba. Biliyorum ilk videom. O yüzden what? Burası kapı değil mi? Bugün pet oyunu oynayacağız. İsterseniz oyunun ismini atarım. Ha, buradan başlıyor. Ve başlıyor. Asansör. Evcil hayvanları sevin. Evet, bu modu çok seviyorum. Çünkü bir sürü yerde gördüm. Garden bot ile dırlardan da korunur. Orada birisi var. Sıraya mı çıkmam lazım? Buradan mı iniliyor? Yani biliyorum ilk videom. İlk yani gerçek sesimi kullandığım video. Zaten önceki videolarımda sesimi kullanmadım. Bahçe bot. Okumayacağım. Çıkmanın yolu yok. Bir de macera modundasın. Kıramıyorsun. Bak. Göstereyim. Kıramıyorsun. Blok da koyamıyorsun. Hem bu oyunu sadece gezebiliyorsun. Sandık açabiliyorsun. Öyle bir şeyler var. Ve evcil hayvanlarını bulmamız lazım galiba. Evden dışarıya çıkamıyorum ki. Tuvalet mi burası? Tuvaletimi yapayım mı? <laughs> Dur, elimi yıkamayı unuttum. Bu ne? Lan ayna. Nasıl koyacağım? Benim dursun. Aynayı kırdım. Dürürüm. Kedi. Ve uyumak. Uyuyorum.
Hiçbir şey anlamadım. Anlayanlar yoruma yazsın. Bir sonraki bölümde yaparız. Bir sürü yer var dışarıda. Bir balkon falan olsa atlarız, bir şey yaparız. Hep balkon. Hı. Ya atlanmıyor. Ama dışarıya görebiliyorum. Bir sürü yer var. Her yeri tek tek gezmem lazım. Burayı hiç gezmedim. Ama hiçbir şey yok ki. Mutfak mı burası? Ne pişiriyoruz? Bu kadar da değil ama. Oyundaki her şeyi kırdım. Bu da öyle. Bunu da kırsam. Hayır, kırmayacağım bunu. Bu odada ne var? Hiçbir şey. Sırayca çıkamıyorum. Çünkü kapılar kilitli. Buradan gireceğim. Aa, buradan oradaki balkondaki yer. Mezarlık mı burası? Ejderha heykel. Kaya heykel. Ana, burada heykellerin şeyi mi var? Atlayamıyor muyuz? Atlayacaktım ya. Bak şuraya koysalar atlayacağım. Deneyeceğim. Birkaç. Tam bu son deneyişim. Başka ne yapabiliriz? Dediğim gibi kendi yorumlarınızı, mesela diyorum şuraya git, orada bir şey var. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de oradan bakarak yapabilirim. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Bir şey anladım ama yani blok kıramıyoruz. Kaplumbağa heykel. Mesela bunun altın kırınca kaplumbağa heykeli çıkıyor. Bahçe bot. Kafana atlayacağım.
<coughs> Hep beraber. Bir geçmiş olsun alırım. Hastayım. Evet. Herkes hastadır. Çünkü yaz ayında Ankara'da sel var. Yani Bahçebot. Bahçebot diye konusu yok, merak etme. Merhaba Sunvarsman'a hoş geldin. Evcil hayvanlarınıza nasıl bakacağınızı öğrenmek için bir öğreticiye hazır mısınız? Evet. Artık pet mi var? Petler mi var artık? Aa, güzel bir müzik geldi arkada. Oh yeah. Şimdi bu pembe evin arkasında bir şey var. Keşke bu yola çıkabilsem ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Bari bir kapı... Evet, kapı açıldı. Bütün evlere girebileceğim. Girebileceğim. Ha, burası ana yer galiba. Ne kazanmanın harika bir yolu. Aa, iki sayfa okumam da. Yumurta dükkanına git. Okey. Yumurta dükkanı nerede ki? Hiçbir şey anlamadım. Ve ama tek sevdiğim şey diğer evlere girebiliyorum. Evet, buzdolabında kapalı olması kapı. Bunlar da resim değil mi? Aa, harita var elimde.
Evet. Bence ben burada kapatayım. Bir sonraki bölümde yarın 17 ya da gece 22-23 gibi video yayınlanacak. Hazır olun. Bay bay. Ben de burada banyo yapacağım.